Sana bir diyeceğim var bey.
Söyle.
Çiftlikte bir dedikodu döneniyor da. E, kursağımızda ekmeğim var bey. Söylemesem günah.
Neymiş dedikleri?
Aslı astarı yok belki ama dilinde kemiği yok. Zeynep Hanım ile Mahmut için iyi söylemiyorlar. Belki bir şey yok aralarında, lakin nasıl diyeyim bey? E, dün çiftlikte konuşurlarken ben bile gözümle gördüm.
Tanıdık tanıdıkla konuşur da, selamlaşır da Şehmuza. Neyse, gene de söylediğin için teşekkür ederim.
Sağ ol bey.
Şey, hiç! Hava aldım biraz.
Daha dün çiftlikte gördüm konuşurlarken.
Kırlara çıktım.
Zeynep'le Mahmut için iyi söylemiyorlar.
Zeynep, hayrola? Nereye böyle?
Ben mi? Şey, sıkıldım da biraz. Ablama kadar gideceğim.
Bilirim, ablanı çok seversin.
Ama en çok seni severim Nazmi.
Hmm, öyle mi?
Gönül vermiş, ben aşk sarhoşuyum. Dilerim her arzun gerçek olsun. Hayat bu şansın hem.
Merhaba enişte. Nasılsın? Zeynep'i özledim de bir göreyim dedim.
Zeynep iki saat önce sana gitti.
Bana mı? Nasıl olur, emin misin?
Artık kocana müjdeyi verebilirsin kızım. Tahlillerin neticesi müsbet çıktı. Hamilesin.
Allah'ım! Şükürler olsun Allah'ım! Onun en arzuladığı haber olacak bu doktor bey. Sağ olun.
Kocanı çok seviyorsun, güzel şey.
Çünkü Nazmi erkeklerin en iyisidir doktor bey. En eşsizi. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Şehmuza!
Buyur bey.
Atımı hazırla benim. Durma, çabuk ol!
Peki.